Hz. Hud, Ad ve İrem Şehri. Hz. Nuh ve beraberindekiler gemiden indikten sonra yeryüzünün değişik yerlerine dağıldılar. Evlendiler, kız ve erkek çocukları oldu, çoğaldılar. Şehirler kurdular, şehirlerini güzelleştirdiler. Ekinler ekiyor, sebze ve meyve yetiştiriyor, bolluk ve bereket içinde yaşıyorlardı. Allah'a verdiği nimetler için şükrediyor, ona ibadet ediyorlardı. Yemen taraflarında uzun kıvrımlı kum tepeleri arasında Ahkaf denilen bölgede Ad isminde bir topluluk yaşıyordu. Bu topluluğun insanları güçlü kuvvetli, uzun boylu, iri yapılı insanlardı. Denize yakın bir bölgede oldukları için balık tutuyorlar, inci mercan gibi değerli taşlar çıkarıyorlar, denizin her türlü nimetinden yararlanıyorlardı. Ayrıca toprakları çok verimliydi. Ne ekseler yetişiyor, hem kendileri yiyorlar hem de satıyorlardı. İrem adında yüksek sütunlu su kemerleriyle şehrin her tarafına su ulaştırdıkları, yüksek evlerin olduğu, yüksek surlarla çevrili, yeşillikler içinde dünyanın en güzel şehrini kurmuşlardı. Kendi ürettikleri güçlü silahları vardı ve hiç kimse onların düşmanı olmak istemiyordu. Yaşadıkları çağın en güçlü ülkesine sahiplerdi. Bu kadar zenginlik ve güç başlarını döndürmüş olmalıydı ki, kendilerinden başka insanları ve toplumları beğenmiyorlar, onları küçümsüyorlar ve değersiz görüyorlardı. Hatta insanların yanılarak yollarını kaybetmeleri için yol işaretlerini değiştiriyor ve onlarla alay ediyorlar, yollarından alıkoyuyorlardı. İnsanlara eziyet ediyorlar, güçlüler güçsüzleri eziyordu. Hz. Nuh'un öğütlerini unutmuşlardı. Allah'a kulluk etmek yerine şeytanın emirlerine uyuyorlar ve elleriyle yaptıkları putlara tapıyorlardı. Yüce Allah, insanları bu durumdan kurtarmak ve emirlerini hatırlatmak için Hz. Hud'u onlara peygamber olarak gönderdi.
Ad kavmine de kardeşleri Hud'u peygamber olarak gönderdik. Onlara, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka hiçbir ilah yoktur. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Dedi. Kavminin ileri gelenlerinden inkar edenler dediler ki, şüphesiz biz seni akıl kıtlığı içinde görüyoruz. Biz senin mutlaka yalancılardan biri olduğuna inanıyoruz. Hud şöyle dedi. Ey kavmim! Bende akıl kıtlığı yok. Aksine ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Rabbimin vahyettiklerini size tebliğ ediyorum. Ben sizin için güvenilir bir nasihatçıyım. Araf Suresi 65-69. Hazreti Hud toplumunu putlara tapmayı bırakıp Allah'a kul olmaya işte bu sözlerle davet etmiş, ancak toplumu onu akli dengesini bozmakla suçlamış, onun çağrısına kulak asmamıştı. Hazreti Hud çağrısını değişik ortamlarda, değişik şekillerde tekrarlıyor, insanların yeniden Allah'a yönelmelerini ve ona kulluk etmelerini istiyordu. Hazreti Hud topluluğuna şöyle seslendi. Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Şüphesiz ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Öyleyse Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Siz her yüksek yere bir alamet bina yapıp boş şeylerle eğleniyor musunuz? İçlerinde ebedi yaşama ümidiyle sağlam yapılar mı ediniyorsunuz? Tutup yakaladığınız zaman zorbaca yakalarsınız. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Bildiğiniz her şeyi size veren, size hayvanlar, oğullar, bahçeler ve pınarlar veren Allah'a karşı gelmekten sakının. Çünkü ben sizin adınıza büyük bir günün azabından korkuyorum. Dediler ki, sen ister öğüt ver, ister öğüt verenlerden olma. Bize göre birdir. Bu, öncekilerin geleneklerinden başka bir şey değildir. Biz azaba uğratılacak da değiliz. Böylece onlar Hud'u yalanladılar. Hazreti Hud, Hazreti Nuh'u ve toplumunu büyük tufanı hatırlatıyor, böyle bir cezanın kendilerine gelmemesi için toplumunu uyarıyordu. Hazreti Hud'a, Allah'ın neden bir insanı kendilerine bir peygamber olarak göndereceğini, kendisinin bir mucize de göstermediğini söyleyerek itiraz ediyorlardı.
Hz. Hud'a çok az kimse iman etmiş ve onun söylediklerine uymuşlardı. Hz. Hud'u tehdit etmeye, söylediklerinden vazgeçirmeye çalıştılar. Hz. Hud, yanlış inanışlardan vazgeçmezlerse Allah'ın çok büyük cezasına çarptırılacaklarını söyledi. Ama toplumun ileri gelenleri ona cezanın kendilerine dokunmayacağını söyleyerek alay ettiler. Hz. Hud üzgündü. Artık yapılacak çok fazla şey kalmamıştı. Kısa zaman sonra zenginlikler ülkesi İrem'de susuzluk, kuraklık ve kıtlık baş gösterdi. Ekinler kurumuş, su kuyularının suyu çekilmiş, ırmaklardan, çeşmelerden sular akmaz olmuş, susuzluktan hayvanlar ölmeye başlamıştı. İrem halkı çareyi yine putlarına yalvarmak ve adak adamakta bulmuşlardı. Hz. Hud bu yaptıklarının yanlış olduğunu, Allah'a yalvarmaları gerektiğini bildirerek son bir defa daha uyardı onları. Ancak inanmayan kalpler katılaşmış, hiçbir şey duymuyor ve dinlemiyorlardı. Hz. Hud artık ceza için çok az vaktin kaldığını anlamıştı. Bir gün hava ansızın karardı. Halk gözlerini gökyüzüne dikti. Nihayet aylardır, haftalardır bekledikleri yağmur geliyordu. Hepsi sevinç çığlıkları atıyor, eğlenerek kutlama yapıyordu. Ancak esen rüzgar sertleştikçe sertleşiyor, yağmur fırtınaya dönüşüyordu. İnsanlar kısa zamanda kaçışmaya, kendilerini korunaklı bir yere atmaya çalıştılar. Yaşananlar tam anlamıyla bir afetti. İrem şehrinin büyük sütunlu sarayları tek tek yıkılıyordu. O güzelim parklar, bahçeler, köprüler, yollar fırtınanın önünde yok olup gitmişti. Fırtına 7 gece 8 gündüz sürmüştü. Hz. Hud ve ona inananlar Allah'ın rahmetiyle kurtulmuş, Allah'a şükür secdesi yapıyorlardı. İşte Allah'ı inkar edenlerin sonu böyle olur. Allah'a iman edenler onun rahmetiyle kurtulurdu. Ad kavmine gelince, onlar da uğultulu ve dondurucu şiddetli bir rüzgarla helak edildi. Allah onu kesintisiz olarak 7 gece 8 gün onların üzerine musallat etti. Öyle ki eğer orada olsaydın, o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdün.
Şimdi onlardan geri kalan bir şey görüyor musun? Ad kavmi de Hud'u yalanladı. Azabım ve uyarılarım nasılmış? Biz onların üstüne uğursuzluğu sürekli bir günde gürültülü ve dondurucu bir rüzgar gönderdik. İnsanları köklerinden sökülmüş hurma kütükleri gibi kaldırıp atıyordu. Azabım ve uyarılarım nasılmış gördüler. Hz. Salih ve Mucize Devesi. Hz. Hud'un toplumu Adlılardan sonra Hicaz dediğimiz bugünkü Suudi Arabistan topraklarındaki Medine şehri yakınlarında Semud kavmi yaşıyordu. Bu kavme bağlı insanların yemyeşil bereketli arazileri vardı. En lezzetli hurmalar bu bölgede yetişiyor, verimli topraklardan elde ettikleri bol mahsullerle refah içinde yaşıyorlardı. Vadilere, ovalara ve dağlara oydukları sağlam evlerde yaşıyorlar, bu evlerin sağlamlığı ile övünüyorlardı. Allah'ın çok büyük nimet verdiği ve zamanın en önemli milletlerinden biri yaptığı Semud, tıpkı Ad kavmi gibi Allah'a iman ve ibadet etmeyi bırakarak taşlardan yonttukları putlara inanmaya ve ibadet etmeye başlamışlardı. Onlara kurbanlar kesiyor, onlardan yardım diliyor ve onlara saygı gösteriyorlardı. Semud kavminin içinde dürüst, ahlaklı ve insanların saygı duyduğu Salih isminde bir kişi yaşıyordu. Salih, halkının yaşantısından ve putlara tapmasından memnun değildi. Allah bütün insanların doğru yola girmesi ve kendine ibadet etmelerini sağlamak için onlara uyarıcı ve kurtarıcı olarak peygamberler gönderiyordu. Semud kavmine de Hazreti Salih'i peygamber olarak seçmişti. Hazreti Salih onları içinde bulundukları kötü yaşayışı bırakarak Allah'a inanmaya davet etti. Ad kavminden sonra Semud'u onların yerine getirdiğini ve yeryüzünün güzelleşmesi için kendilerini görevlendirdiğini, Allah'ın bunca nimetine karşılık yeryüzünde bozgunculuk yapmamalarını, yaptıkları kötülükler için Allah'tan af dilemelerini, Allah'a inanmalarını ve ona ibadet etmelerini tavsiye etti. Semud kavmine de kardeşleri Salih'i peygamber gönderdik. Dedi ki, Ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yok. O, sizi yeryüzünden, topraktan yarattı ve sizi oranın imarında görevli ve buna donanımlı kıldı. Öyleyse ondan bağışlanma dileyin. Sonra da ona tövbe edin.
Şüphesiz Rabbim yakındır ve dualara cevap verendir. Hud Suresi 61. Hz. Salih'in söylediği bu doğrular toplumun ileri gelenlerinin hoşuna gitmedi. Hz. Salih'e, "Seni iyi bilirdik ve seni atalarımızın dinine bağlı bilirdik. Oysa sen bizi bu dini bırakıp yepyeni bir dine çağırıyorsun. Biz senin dediğin şeylerin doğru olduğunu nereden bilelim?" dediler. Hz. Salih de onlara, "Ey kavmim! Söyleyin bakayım, eğer ben Rabbim tarafından apaçık bir delil üzerindeysem ve bana tarafından bir rahmet, peygamberlik verilmişse, ona karşı geldiğim takdirde beni Allah'tan kim koruyabilir? Demek ki zarara uğramaktan başka bana katkınız olmaz," dedi. Hz. Salih, kavminin kendisine inanmamasına aldırmadan, tüm peygamberler gibi durmadan, dinlenmeden mücadele ediyor, Allah'ın varlığını, birliğini, onun eşi ve benzeri olmadığını anlatıyordu. Çok az Semutlu ona iman etmişti. Hz. Salih'e iman edenler, fakir ve güçsüz insanlardı. Toplumun ileri gelenleri ise iman edenlerle alay ediyor, zaman zaman da onlara bu yeni dine girmemeleri için baskı yapıyorlardı. Kavminin büyüklük taslayan ileri gelenleri, küçük görülüp ezilen inanmışlara, siz Salih'in Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamber olduğunu sahiden biliyor musunuz? Dediler. Onlar da biz şüphesiz onunla gönderilene inananlarız dediler. Büyüklük taslayanlar, şüphesiz biz sizin inandığınız şeyi inkar edenleriz dediler. Araf Suresi 75-76. Hazreti Salih, Allah'tan aldığı emir gereği gerçekleri anlatmaya devam ediyor, bunun karşılığında kavminden maddi ya da manevi bir karşılık da beklemediğini bildiriyordu. Kavmi bu sefer ona, "Sen bizi atalarımızın dininden geri çevirmeye çalışıyorsun. Öldükten sonra dirilmeye ve hesaba çekilmeye inanmamızı istiyorsun. Bu söylediklerine göre sen büyülenmiş olmalısın," dediler. Hazreti Salih, Ad kavminin başına gelen cezanın onların da başına gelmemesi için uyarılarda bulunmaya devam ediyordu. Ancak Semud kavmi korkmak ve pişman olarak Allah'tan af dilemek yerine azgınlıklarını artırıyordu.
Bir gün Hz. Salih'e, "Madem peygamber olduğunu iddia ediyorsun, bize bir mucize göster de senin bizim gibi bir insan olmadığını anlayalım ve sana iman edelim," dediler. İman etmeyenler bu sözleriyle Hz. Salih'i zor duruma düşürerek ona inananları imanlarından vazgeçirmek istiyorlardı. Hz. Salih ellerini yüceler yücesi yaratanını açarak ne söylediyse fayda vermeyen bu topluluğa karşı kendisini mahcup etmemesi için dua etti. Yüce Allah bütün halkı şehrin girişinde toplamasını istedi. Hz. Salih'e diğer peygamberlere de verilen büyük bir mucize verilecekti. İnanan, inanmayan bütün halk şehrin girişinde Hz. Salih'in çağrısına uyarak toplandılar. Herkes merak içindeydi. Yüce Allah, Hz. Salih'e şehrin girişindeki büyük bir kayanın içinden gözlere hoş gelen güzel bir devenin çıkartılacağını, insanların bu devenin sütünden yararlanmalarını ancak ona zarar vermemelerini bildirdi. Hz. Salih, Allah'ın kendine bildirdiği mucizeyi insanlara anlattı. Dikkatler kayanın üstünde toplanmıştı. Tam bu sırada kaya ortadan ikiye yarıldı ve içinden bir deve göründü. Kısa bir süre sonra alımlı ve çok güzel bir deve kayadan çıkarak ortalıkta salına salına yürümeye başladı. Tüm insanlar şaşkınlık içindeydi. İnananlar birbirlerini kutluyor, sevinçlerinden secdeye kapanarak şükrediyorlardı. İnanmayanlar ise şaşkınlıklarını üzerlerinden atamamışlar, suskunluk içindeydiler. Hazreti Salih, devenin sütünden tüm insanların yararlanmasını fakat ona zarar verilmemesini istedi. Devenin bir gün şehrin tüm kuyularındaki suyu içeceğini, diğer gün şehrin halkının ve hayvanlarının sulanacağını, eğer hayvana zarar verilirse Allah'ın kendilerine büyük bir ceza vereceğini söyledi. Hz. Salih'in peygamberliğini inkar edenler bu mucize karşısında da inkarlarını devam ettirdiler. Onun sözlerine inanmayacaklarını belirttiler. Mucize istekleri bir bahaneydi. Onlar Hz. Salih'i yurtlarından sürerek uzaklaştırmak istiyordu. Ey kavmim! İşte size mucize olarak Allah'ın dişi bir devesi. Bırakın onu, Allah'ın arzında yayılıp otlansın. Ona kötülük dokundurmayın. Yoksa sizi yakın bir azap yakalar. Hud Suresi 64.
İşte bir dişi deve. Onun belli bir gün su içme hakkı var. Sizin de belli bir gün su içme hakkınız vardır. Sakın ona bir kötülük dokundurmayın. Yoksa büyük bir günün azabı sizi yakalar. Şuara Suresi 155-156. Deve kısa zamanda şehrin sembolü haline gelmişti. Bir gün kuyulardaki tüm suyu içiyor, şehirdeki tüm develer kadar süt veriyordu. Halk bu mucize deveyi çok sevmiş, onun serbestçe gezinmesine, otlamasına ses çıkarmıyorlardı. Ancak bu durumdan rahatsız olanlar da vardı. İnsanların bu deveyi sevmeleri aslında Hz. Salih'in gücünü artırıyor, birçok insanın ona sempati duymasını sağlıyordu. Deve ortadan kalkmalı ve Hz. Salih de gönderilmeliydi. Salih, doğru söylüyorsa tehdit ettiği cezayı başlarına getirmeliydi. Şehirde gücü elinde bulunduran 9 tane çete vardı. Bu çeteler bir gün toplanarak deveyi ortadan kaldırmaya karar verdiler. Zavallı hayvan otlakta otlarken onu öldürdüler. Bu kötü suçu işledikten sonra kendileri ve taraftarları pişman olarak endişelenmeye başladılar. Ya Salih'in bahsettiği azap doğruysa? Allah onları ortadan kaldırırsa? Artık her şey için çok geçti. Hazreti Salih devenin öldürüldüğünü haber alınca çok üzüldü. Artık ne söylese, ne yapılsa anlamayan bu topluluğun ceza vakti gelmişti. Halkına 3 gün sonra kendilerine büyük bir cezanın geleceğini bildirerek onların yanından ayrıldı. Şehir halkı 3 gün sonra çok büyük uğultulu bir sesle uyandılar. Sesin şiddeti gittikçe artıyor ve insanlar yaprak gibi düşerek ölüyorlardı. Kısa zamanda tüm şehir ortadan kalktı. Sanki bu şehirde hiç yaşanmamıştı. Hazreti Salih ve beraberindeki inananlar Allah'ın rahmeti sayesinde kurtulmuşlardı. Hazreti Salih olanlara çok üzüldü. Allah'a inanmayanların ve peygamberlerinin sözlerini tutmayanların sonu böyle acıklı bir cezaydı. Derken onu kestiler. Salih dedi ki, yurdunuzda 3 gün daha yaşayın. Sonra helak olacaksınız. İşte bu yalanlanamayacak bir tehdittir.
Helak emrimiz geldiğinde Salih'i ve beraberindeki iman etmiş olanları tarafımızdan bir rahmetle helaktan ve o günün rezilliğinden kurtardık. Şüphesiz Rabbin mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Zulmedenleri o korkunç uğultulu ses yakaladı da yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Sanki orada hiç yaşamamışlardı. Biliniz ki Semud kavmi Rablerini inkar etti. Yine biliniz ki Semud kavmi Allah'ın rahmetinden uzaklaştı. Hz. Lut ve Sedom halkı. Hz. Lut, Hz. İbrahim'in kardeşinin oğludur. Hz. İbrahim ateşe atılıp Allah'ın bir mucizesi olarak oradan kurtulduktan sonra Hz. Lut da Hz. İbrahim ve ona iman edenlerle birlikte şehirden ayrılmıştı. Şam şehrine varınca Allah, Hz. Lut'u Sedom halkına peygamber seçmiş, böylece Hz. Lut, Hz. İbrahim'den ayrılarak bu halka Allah'ın varlığını, birliğini anlatmak üzere bu topluluğun yanına yerleşmişti. Sedom halkı içinde ahlaksızlıklar yaygınlaşmış, kendilerine doğruyu anlatan her uyarıcıyı kovmuşlardı. Yaşadıkları ahlaksızlıkları doğru yol olarak benimsemişlerdi. Dolandırıcılık, yalan söyleme, alışverişlerde hile yapma gibi kötü huylar bu toplumda yaygınlaşmıştı. Yolcuların yollarını kesiyorlar, mallarına el koyuyorlardı. Hz. Lut onlara doğruyu, güzeli, Allah'ın emirlerine uymayı anlatıyor, ahlaksızlıklardan vazgeçmelerini istiyordu. Sedom halkı Hz. Lut'un söyledikleriyle alay ediyorlar, düzeni bozmakla suçluyorlar, onu susturmaya çalışıyorlardı. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, Hz. Lut'un halkına sözlerini şu şekilde anlatır. Lut'un kavmi de peygamberleri yalanladı. Hani kardeşleri Lut onlara şöyle demişti: Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Şüphesiz ben size gönderilmiş güvenilir bir peygamberim. Artık Allah'a karşı gelmekten sakının ve bana itaat edin. Buna karşılık sizden hiçbir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir.
Günlerden bir gün Hazreti Lut'u üç yakışıklı genç ziyarete gelir ve ondan kendilerini misafir etmelerini isterler. Hazreti Lut, halkın bu yabancılara bir zarar vermesinden korkar. "Halkım sizi gördü mü?" diye sorar. Onlar da kimseye görünmediklerini belirtirler. Ancak Hazreti Lut'un hanımı ikiyüzlüdür. Hazreti Lut'a inanıyormuş gibi davranır ama gizli gizli Sedomlularla işbirliği içindedir. Tüm kasaba halkına Hazreti Lut'a gelen genç misafirlerden bahseder. Kasabada bu haber yayılır. Kasabalılar Hazreti Lut'un evinin etrafını çevirirler. Hazreti Lut'tan misafirlerini kendilerine teslim etmelerini isterler. Hazreti Lut onlara saatlerce dil döker ve bu fikirlerinden vazgeçirmeye çalışır ancak kasabalıları ikna edemez. Misafirlerinin yanına üzgün ve tedirgin halde girer. Onlara kasabalıların isteklerini anlatır. Bu üç genç, Hazreti Lut'a endişe etmemesini, kendilerinin aslında melek olduklarını, Sedom halkını cezalandırmak için geldiklerini söylerler. Hazreti Lut derin bir nefes alır. Üç melek, Hazreti Lut'a kendisine inananlarla beraber gün doğmadan kasabadan ayrılmalarını, sabaha karşı kasabanın büyük bir felakete uğrayacağını, kasabadan giderlerken de geriye dönüp bakmamalarını haber verirler. Hazreti Lut ve beraberindekiler kasabadan ayrıldıktan sonra büyük bir fırtına kopar. Gökten taş parçaları yağar ve kasabanın altı üstüne gelir. Orada yaşayanlardan hiçbir iz kalmaz. Hazreti Lut ve inananlar dua okuyarak uzaklaşırlar ve hiç kimse geriye dönüp bakmaz. Sadece Hazreti Lut'un eşi olup biteni görmek için geriye baktığında taş kesilerek ölür ve cezasını bulur. Allah işte peygamberlerini dinlemeyen ve kendini inkar edenleri böyle cezalandırır. Azap emrimiz gelince oranın altını üstüne getirdik. Üzerine de Rabbinin katında işaretlenmiş, pişirilmiş balçıktan taşlar yağdırdık. Bunlar zalimlerden uzak değildir. Hud Suresi 82-83. Lut kavmi de uyarıcıları yalanladı. Şüphesiz biz de üzerlerine taşlar savuran bir rüzgar gönderdik. Yalnız Lut'un ailesi başka.
Katımızdan bir nimet olarak bir seher vakti onları kurtardık. Şükredenleri işte böyle mükafatlandırırız. Andolsun Lut onları bizim şiddetli azabımızla uyardı. Fakat onlar bu uyarıları kuşkuyla karşıladılar. Andolsun onlar onun meleklerden olan misafirlerinden nefislerindeki kötü arzuları tatmin etmek istediler. Biz de onların gözlerini silme kör ettik. Andolsun onlara sabahleyin erkenden kalıcı bir azap geldi. Haydi azabımı ve uyarılarımı tadın dedik.